Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Türk'ün bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber resim yarışması yapacağız.
Neyse kalsın, sizden utanacağım. Hemen arkadaşlar kağıtlarımızı veriyorum buraya abi. Ben kendime de kağıdımı koyayım.
Ve abla,
evet abi kararlaşını göster.
Evet, bu benim. Şu kara.
İlk eşyamızı hemen göstereceğim.
Resim yarışması bu. En çok benzetmeye çalışan kazanır.
Evet, hemen şunu şöyle iyi bir bakalım. Şuraya koyacağım. Evet, hadi başlayalım. Üstündeki şeyleri çizmek zorunda değiliz.
Evet, biz he, e, biz hemen resim yapmaya e, başlayalım.
Ben başladım bile.
Önce şunu şöyle birbirimizden bakmak yok bu arada.
Sonunda bakacağız çünkü.
Benzetmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar eğer bir şeyin içini çekmek istiyorsanızsa bunu çizin. Sonra ise üstünden her çekin.
Hayır. Görmediler ama neyse. Benim bu arada bardak. Üstünde kalp falan var. Ben sadece kalp çekeceğim. Şimdi karan, şimdi bunları boyayacağım. Çoğu mor var. Hadi ver bana.
Ne vereyim? Bu moru mu vereyim yoksa bu moru mu vereyim?
Fark etmez. Şunu alalım ama.
Bu daha iç karartıcı.
Ondan da kullanırım. Karışık bir resim sanatı.
Arkadaşlar göstereyim hemen kalemimi. İçinde bir sürü rengim var. Şimdi görünmüyor.
Evet, şunu da kullanayım.
Atma atma.
Arkadaşım benim çizimim çok kötü. Evet. Bana kırmızı ver şunu. Eğer bu videoya çok like gelirse sizlerle e, yemek, Yemek videosu ve bu serinin yeni e, videosu gelecek.
Bir tane daha yapacağız.
Hemen bana hayır böyle yeterli. Şimdi ben
kalplerimi çiziyorum.
Ablam çok büyük çekti. Arkadaşlar ben böyle
Daha gösterme, daha bitmedi.
Bir şey yaptım. Sizlere hemen göstereyim. Gölgede kötü göstereyim. Şöyle bir şey yaptım. Evet, bakalım neler olacak. Belli olmaz. Ben hadi görüşürüz. Siz fotoğrafımı bitirince görüşürüz. Evet, ablam da bitirdi. Hayır, böyle göstereyim.
Evet, bu da benim. Bakın ne kadar güzel çizdim. Arkadaşlar bir bakın. Burada da kalp var ama. En benzeten galiba benim.
Evet. Hayır, benimkini.
Ben kulplarını da boyadım ama. A, boyamamız gerekmez mi?
<laughs> Kaybettik. bir sıfır.
Neyse hadi diğer videoya geçelim.
Kazanıyorum. Ne diğer videosu? Diğer eşyamızı. Hadi sen git diğer eşyanı get.
Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğeri tuzluk oldu.
Durun arkadaşlar, ben hemen puan yerini yazayım. Nerede puan yeri? bir sıfır yazayım.
Tuzluk.
Bize
Evet, hadi kağıdımı ver bana. Onunla devam edebilirim. Öf arkadaşlar, tuzluğu nasıl çizeceğimi bilmiyorum ama deneyeceğim.
bir sıfır.
Elimden geleni yapacağım.
Hemen şöyle tuzlu çıkarıp iyi bir bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi dikkatlice bakabiliriz. Yerleri karıştırdık. Evet, bir sıfırımızı yazdık. Hemen abime diğer kağıdımı veriyorum. Ben bununla yazamam. Yapar mıyım kı? Yaparım k. Evet.
Kı ne lan?
K K'dır. Yani K ve I.
Sen sen İstanbullusun abi.
Biliyorum. Evet, hemen şunu çıkarıp iyice bir bakmak istiyorum.
Evet. Tuzluğun içindekileri de çizmeliyiz bu arada.
Tuzun içindekileri de çizeceğiz.
Tuz ve tuz.
İyi bir baktım ben.
Evet, bana kalemimi ver, kalemimi.
Başlayabiliriz. Kalem, kalem.
Başlıyorum hemen. Evet.
Evet, e, harika olacak.
Evet. Sakın ayrılmayın abiye.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Benimki bu kadar.
Önce biraz çekelim.
Ay benimkine bakmayın, çok gülünç. Arkadaşlar arkasında hesaplama var. Ay bakmayın, bakmayın.
Evet. Benimki boyamadan bekleyin. Nasıl göstereyim? Şöyle değil.
Evet, şöyle garip bir şey.
Şöyle. Bir şey çekmeye çalıştım.
Ama o benimkini gösterme.
Hadi size de şimdikine bakalım.
Şöyle hemen göstereyim.
Şuradaki küçük var ya şu. İşte yine ben kazanıyorum.
Ama seninki daha da kötü olmuş.
Bakayım.
Sen iki tane şey, içine birkaç tane şey çizmişsin.
Doğru.
Ben kazandım oley.
<laughs> Şimdi
Ver. Bir sıfır.
evet.
Yine oraya çizebilir misin? Ben de oraya çizeyim.
Hı hı.
Şimdi diğer eşyamızı getiriyoruz. Hemen getireyim. Bıçak. Neredesin bıçak?
Diğer eşyamız bıçak.
Ama dikkat edin ve yetişkinlerden izin isteyin. Biz istemedik çünkü hiçbir kesim yapmayacağız.
Evet. Şimdi başlayalım.
Bu en kolayı olacak.
Bıçak.
Değil mi?
Evet.
Abi.
Arkadaşlar bir daha bir tane arkadaşım var benim. Sınıf arkadaşım.
Evet.
Bir defasında bugün geldi bana, dedi ki ben evde <sighs> kapı kilitli, annemin nerede olduğunu bulamıyorum demişti bana. Ben onunla e, okuldaydık bu arada o zaman. Eve gitmişti.
Yoksa başka türlü yapacağım.
Evet. Ondan sonra sınıfa girmeye çalıştık ama orada bir temizlikçiler vardı. İzin vermediler tabii ki. Ama annesi en başta okula gelmiş.
Çocuğu mu soruyordu?
En başta okula gelmiş. Benim sınıf arkadaşım gelince de arka kapıdan mark şey markete gitmiş.
Arkadaşlar silgime bakın. Bununla çok güzel silebiliriz.
Markete gitmiş. Arkadaşım çok deliye döndü. Bekleyeyim, ben daha yeni başladım.
Ben çok iyi yaptım bu arada arkadaşlar. Bayılacaksınız. Ay çok iyi çizdim ya. Ay kendimi çok seviyorum. Arkadaşlar size göstermek isterdim ama hadi size hesaplama sorayım. Bu kaç bu kaç? Hadi yazın siz. Bakın ters tutmuşum ya.
Evet hadi.
Arkadaşlar bu benim bıçağım.
Yakından göster. Evet arkadaşlar. Şu değil. Şu benim bıçağım. Şu.
Benim bıçağım daha iyi değil mi arkadaşlar? Çekme. Çekme.
Şu.
Bakın bu arkadaşlar, bu da benim bıçağım. En çok benimki benziyor.
Oyun içinde yine Zediş kazanıyor.
Evet, hem sen kenarlarını böyle çizmen lazımdı. Ben onu çizdim, sen çizmemişsin, noktalarını da yap.
Evet. Şimdi diğer bir şeyimiz. Kendimiz yapacağız. Bir silah. Hadi abla git benim silahımı getir.